Vücudu tedaviye sakatlığa nasıl yanıt verecek öngörüde bulunmak zor. Bence şu anda dünyada 10 tane de değil 5 kaleciden biri. Biri yani. doğru. Rakip takım oyuncusuyla girdiği bir çarpışma sonucu sağ bacak tipiye kemiğinde ve fibulasında kırık meydana geldi. Ama şu anki Galatasaray kalecisi hakikaten gördüğüm en iyi kalecilerden gelmiş geçmiş. ve Ona karşı oynamak istemezdim. Ya. Zor bir kaleci. Yine Muslera 1, Alanya 0 yazdı. Kestirmedi. Plastik gibi uzadı Muslera. Üstüste inanılmaz kurtarışlar. Muslera! Muazzam kurtarış! Hani deseler ki bu hareketi, bu tacizi ya da küfrü bu ligde kim etmez, kim yapmaz? Muslera yapmaz derim <laughs> yani. Ben söylüyorum, Muslera bu takımın yarısı ya. Daha fazla, yüzde beşe. O kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve hani bir söz vardır, yetenek zor işleri kolay göstermektir diye. Hı -hı bir tanesi iki anne de tutuyor. Mustafa için bir kelimem var, bir takımdan fazlası. Yine Mustafa, yine Mustafa. da Mustafa. Sonra da Mustafa. Yani Çok heykel cool. dikilecekse birini Galatasaray'da yakın zaman için şey, dikilmesi gerekiyor. Oh!